Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Redball 4 ormanın derinlikleri oynayacağız arkadaşlar. Redball 4 önceki yeşil tepeleri çok sevmişsiniz. O yüzden ormanın derinliklerini oynayacağım arkadaşlar. Yanımda Yafes ve Eflin var.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar tanıyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar isterseniz 16. bölümden hemen başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Çok fazla konuşmayacağım. Karıyı öldürdük şimdi. Arkadaşlar hızlı hızlı geçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuzdur zaten arada reklamlar çıkıyor. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Şurada testere var. Bizim top korkuyor. Uç. Kareleri öldürdük. Düğmeyi açtık. Kapı da açıldı. Arkadaşlar burada rampa var. Ay arkadaşlar kara ölmedi. Ay arkadaşlar. Az kalsa testereye yakalanıyorduk. Burası birazcık zor olabiliyor. Değil mi? Burası çok zor geçiliyor. Ama arkadaşlar hiçbir engel yoktur bize göre. Arkadaşlar bu arada hepinizin Ramazan bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar burada ninja kare var. Oink oink. Hayya hudu diyor. Ay. Oo, arkadaşlar. Önüme çıktı bir anda. Düğme açıldı. Kapı da açıldı ve geçtik.
Hadi. Heh. Arkadaşlar şunlardan geçelim. Şunu üstüne atacağız. İttiriyoruz. Arkadaşlar ben buna taş diyorum ama normalde odun parçası gibi bir şey değil mi? Odun parçası herhalde bu.
Evet. İşte yerini kesti.
Düğmeyi açtık. Ha bu ay arkadaşlar ninja kare. Burada ninja kare açtı. <laughs> Düğmeyi ninja kare açtı arkadaşlar. Burada tahterevalli gibi bir şey var. Tahterevalli zaten. Şurada kare var bir tane. Ay! Öleceğiz sandım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi fazla konuşmayacağım artık. Burada ninja kare var yine. Arkadaşlar süreli dövmeler. Süreli. Hemen süresi bitebiliyor. Şurayı da testereye yakalanmadan dövmeleri açalım. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Sayın yolcularımız, saati gelmiştir.
Sesim güzel geliyorsa
Yerlerinizi almanız önem.
yazabilirsiniz yani. Süreli dövmeyi açalım. Oradaki şey açıldı. Burada ne var? Ha, doğru.
Kare öldü. Kapıyı açtık. Arkadaşlar süresi var, süresi var. Hadi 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 hadi. Ve son anda geçtik. Kuruhu. Arkadaşlar sesi hoşuma gidiyor. Ha. Düğmeyi açtık. Arkadaşlar burada testere bize iyilik yapıyor. Ninja kareleri öldürdü.
O niye buradan geçemiyor?
Ha, öldü. Şimdi arkadaşlar şuradan testereyi bekleyelim. İlk önce şunu, sonra da bunu açacağız. Arkadaşlar burada köprü var. Şimdi kareleri öldürelim. Ha arkadaşlar burada ninja kare düğmeyi açacak. Ama biz onu öldüreceğiz. <laughs> Tabii ki de. Arkadaşlar o bize iyilik yaptı ama biz onu öldürdük. Ama olsun yani.
Oyun sonuçta.
Evet. Yafis'in dediği gibi oyun sonuçta arkadaşlar. Şimdi şuradan şu odunu yuvarlayacağız yavaşça. O gidecek mi acaba ya? Gider herhalde değil mi?
Bırak şimdi.
Evet. Hadi. Heh. Arkadaşlar kapıyı açtı ve biz de geçtik.
Çocuklar bir oyun kafayı yiyorum.
Şuradan reklama
Yani gecem gece değil, gündüzüm gündüz değil. Kafamı
yapalım. Onlar açıldı.
Düğmeyi açtık. Kapı açıldı. Ha, arkadaşlar sirklerde oluyor diye böyle. Şunların adını yorumlara yazabilirsiniz. Adını unuttum ben. Salıncak gibi bir şey bunlar herhalde.
Bence büyük salıncak.
Olabilir. Öyle diyelim biz. Yafes'in dediği gibi.
Ayaklarda oluyor yani öyle. Büyük.
Evet. Şimdi açtık Ninja Kare'nin yardımıyla. Aa! Arkadaşlar önceki bölümde yıldız mı unuttuk biz?
Evet. Ninja kralı biz ya.
Herhalde evet.
Öldürmek.
Ninja Kare'yi öldürdük ya.
Hayır.
Aa, ondan bir şey olmaz Yafes. O alakası yok onun.
Onlarla para mı kazanıyor?
O arkadaşlar az kalsın testereye yakalanacaktık. Ya biz öyle değil bak. Para kazanılmıyor ama yani tamamlasan daha güzel oluyor. İşte anladın sen. Arkadaşlar şimdiye kadar hiç can kaybetmedim. Ama bayrağı da aldık. Bu kareler niye çıkıyor hep?
Bilmem.
Orada kapı var. Çıkmalarına gerek yok. Arkadaşlar hadi ya. Bekliyoruz. Geçelim ve
Kapıdan çıkıyorlar mı?
evet. Kapıyı görmedin mi sen?
Gördüm. Ama az önce görmedim. Bu şimdi gördüm.
Bak burada var. Evet. Demir kapı. Bizim gibi. Bizde de demir kapı var arkadaşlar.
Ama bizimki daha uzun demir kapı.
Evet. Bizde yok.
Sizde de
Ninja Kare öldü.
plastik kapı var.
Evet. Şu. Ay hayır. Arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar bu bizi öldürüyor ya.
Ninja diyorum. Tekrar ninja kapı.
Şimdi şu gelsin. Hadi hadi. Hayır, hayır düşme. Düşmeseydin, düşmeseydin. Arkadaşlar baştan başlattı ya.
Evet arkadaşlar.
Kapı açıldı oradan. Ya arkadaşlar yıldız alınmadı.
Heh. Arkadaşlar buraya yine geldik. Ah! Arkadaşlar o bizi nasıl vurdu?
O ya bıçak çaplak.
Bıçağı yok ki onun.
O
Arkadaşlar son can. Ölüyoruz. Öldü.
sen değil, o öldü.
O öldü dedim ben de.
Öldü dedim.
Buradan çıktık. Buraya da geçtik. Arkadaşlar şuradan
Oyunun dışına gidiyordu.
o kapıyı açacak. Değil mi herhalde? Öyleydi.
Belki.
Evet, açacak. Aa, açamadı, açamadı arkadaşlar. Geçemedik ya. Birazcık yavaş ittireceğiz herhalde onu. Hadi. Aç kapıyı. Ha, açıldı. Şuradan düğmeye basacağız.
Ninja.
Ha, arkadaşlar burada Ninja Karı bize yardım edecek. Ama çıkamadık. Heh arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Senin kapılar niye iyi?
Aa arkadaşlar boss'a geldik şu anda. Boss. Boss var.
Aa, Ninja boş. Ninja boş.
Yo, ninja yapmıyor. Sonunda yapıyor. Ama hep testere gönderiyor.
Neden?
Bilmem ki.
Öyle mi istiyor?
Oyunu öyle yapmışlar. İkili ikili arkadaşlar, ikili ikili geliyor.
Onun canı gelmiyor.
Geliyor. Arkadaşlar delirdi. Ve son. Arkadaşlar.
Şimdi geliyor. Ninja kare yapıyor. Ninja kare çağırıyor. Yanlış söyledim. Ay ya. Uhu.
Adam bir kere diyor.
Şimdi şunu da öldürelim. Oha! Arkadaşlar aynı anda zıpladık boss'la. Bir tane daha çağırdı. Bu arkadaşlar son kare herhalde. Evet. Arkadaşlar çok fena delirdi.
Altı canım var. Senin için yok yani.
Ama delirdi. Gerçekten çok delirdi. Ve arkadaşlar bu boss'u da yendik. Arkadaşlar şu anda patladı boss. Ve arkadaşlar karanlık fabrikalara doğru gidiyoruz burada. Bitirdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Ve bay bay.
Bye bye.